Ee, şimdi sıra iki bin on iki L Y S sorusunda. Soruyu okuyalım. Y eşittir x kare eksi iki a artı bir x artı a kare eksi bir parabolü y eşittir bir doğrusuna teğet olduğuna göre a kaçtır demiş. Y eşittir bir demesi bizim buradaki parabolümüzün k'sının bir olduğu anlamına geliyor. Ee, devam edelim. Y eşittir bir ile y eşittir işte bu parabolü ortak çözüm yapmamız gerekiyor. X kare eksi iki a artı bir x artı a kare eksi bir eşittir bir dememiz gerekiyor. Ee, bunu ortak çözüm yaptığımızda x kare eksi iki parantez içinde a artı bir x a kare eksi iki eşittir sıfır sonucuna ulaşıyoruz. Biri karşı yaptık. Ee, bunun bize teğet olduğunu söylemiş. Teğet olduğuna göre bizim bunun, e, diskriminantını almamız gerekiyor. Diskriminantın formülü neydi? B kare eksi dört A C. Y şimdi formülü yerine yazalım. Ee, burada dört çarpı a artı birin karesi eksi dört çarpı bir çarpı a kare eksi iki eşittir sıfır. Buradan dörtleri sadeleştirelim. Pardon, dört, her tarafı dörde bölelim daha doğrusu. Buradan a kare artı iki a artı bir eksi a kare artı iki gelir. Bunu da sıfıra eşitlediğimiz için buradan iki a eşittir eksi üçe gelir. Ee, iki a eşittir eksi üç ise a buradan eksi üç bölü iki gelir. Cevabımız Adana şıkkı olur.